Herkese merhaba. Bugün masaya yatıracağımız konu aslında pek çoğumuzu ilgilendiren ama genellikle göz ardı edilen bir dev. Demir eksikliği anemisi. Bu sadece kan değerlerinizle ilgili basit bir sorun değil. İnanın bana, çok daha fazlası.
Şimdi bu rakam gerçekten de dudak uçuklatıcı. Tam 2 milyar insan. Dünya çapında yaklaşık 2 milyar kişi demir eksikliğinden mustarip. Bu da demir eksikliğini gezegendeki en yaygın beslenme bozukluklarından biri yapıyor. Peki bu devasa rakam bizim için ne ifade ediyor? Gündelik hayatımızı nasıl etkiliyor?
Bu analizimizde konuyu 5 ana başlıkta ele alacağız. Şöyle bir yol haritamız var. Önce problemin büyüklüğünü bir görelim, sonra demirin vücudumuz için neden bu kadar hayati olduğunu anlayalım. Ardından o sinsi uyarı işaretlerini nasıl tanıyacağımızı öğreneceğiz. Sonrasında kendimize nasıl bir demir kalkanı oluşturabileceğimize ve en sonunda da eğer bu durumla karşı karşıyaysak iyileşme yolunun nasıl olduğuna bakacağız.
Evet, ilk bölümümüz küresel bir sağlık sorunu. Hadi gelin bu sorunun ne kadar yaygın olduğuna ve ölçeğine bir bakalım.
Şimdi en temelden başlayalım. Nedir bu demir eksikliği anemisi? Kısaca DEA diyelim. Şöyle düşünün. Vücudumuzdaki kırmızı kan hücreleri her yere oksijen taşıyan minik kuryeler gibidir. Bu kuryelerin oksijen paketlerini taşımasını sağlayan şey ise hemoglobin adında bir protein. İşte bu hemoglobinin üretilmesi için neye ihtiyaç var biliyor musunuz? Demire. Yeterli demir yoksa yeterli hemoglobin de yok demektir. Yani vücudunuzun bütün o hayati yakıt dağıtım sistemi resmen teklemeye başlıyor.
Peki en çok kimler risk altında? İşte burada rakamlar gerçekten endişe verici bir tablo çiziyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre özellikle en savunmasız olanlar etkileniyor. Düşünebiliyor musunuz? 5 yaşın altındaki çocukların %40'ı, neredeyse yarısı ve hamile kadınların %37'si bu sorunla boğuşuyor. Bu sadece bir sağlık istatistiği değil. Bu, gelecek nesillerin gelişimini ve anne sağlığını doğrudan tehdit eden çok ciddi bir durum.
Peki tamam, demir eksikliği yaygın bir sorun ama neden bu kadar önemli? Gelin şimdi ikinci bölümümüze geçelim ve demirin vücudumuzdaki o kritik rollerine yakından bakalım.
Bu konuyu anlamanın en kolay yolu sanırım bir benzetme yapmak. Vücudunuzu hareketli bir metropol olarak hayal edin. Bu şehrin her bir hücresine, her bir sokağına oksijen gitmesi gerekiyor, değil mi? İşte hemoglobin bu oksijeni taşıyan süper hızlı bir kurye servisi. Peki bu kurye servisinin çalışmasını sağlayan anahtar ne? Tabii ki demir. O anahtar olmadan kuryeler paketleri teslim edemez ve şehir yavaş yavaş enerjisini kaybeder.
Ama durun, demirin görevi sadece kuryerlik yapmakla sınırlı değil. O çok daha fazlasını yapıyor. Hücrelerimizin enerji santrallerinde çalışıyor. Bağışıklık sistemimizi bir orkestra şefi gibi yönetiyor. Kaslarımıza güç veriyor. Aklınıza gelebilecek sayısız kritik görevde başrolde. Ve belki de hepsinden önemlisi, özellikle çocuklarda beyin gelişimi için kesinlikle olmazsa olmaz.
İşte şimdi konunun en can alıcı, hatta biraz da ürkütücü kısmına geliyoruz. Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Özellikle çocukluk döneminde yaşanan ciddi bir demir eksikliği, sonradan tedavi edilip kan değerleri normale dönse bile bilişsel gelişim üzerinde kalıcı izler bırakabiliyor. Yani hasar geri döndürülemez olabiliyor. İşte bu yüzden erken teşhis ve önlem almak bu bir seçenek değil, bir zorunluluk.
Peki madem bu kadar sinsi ve önemli bir sorun, biz bu görünmeyen salgını nasıl fark edeceğiz? Üçüncü bölümümüzde tam da bunu konuşacağız. Uyarı işaretlerini tanımak.
İşte belirtiler tam da bu tabloda gördüğünüz gibi çok geniş bir yelpazede olabilir. Başlangıçta hani o bugün yorgunum dediğimiz sıradan halsizlik, biraz sinirlilik hali, saçların normalden fazla dökülmesi gibi şeyler. Bunları kolayca hayatın koşturmacasına bağlayabiliriz, değil mi? Ama durum ilerledikçe ciltte solukluk, baş ağrıları, baş dönmesi, hatta çarpıntı gibi daha ciddi belirtiler ortaya çıkıyor. Sorun da bu zaten. O ilk sinsi işaretler genellikle gözden kaçıyor.
Ve bir de çok ama çok ilginç, hatta tuhaf bir belirti var. Pika sendromu. Bu, vücudun demir için o kadar çaresiz kalması ki kişiyi buz, toprak, kireç, nişasta gibi hiç besin değeri olmayan şeyleri yemeye iten bir aşerme hali. Kulağa garip geliyor biliyorum ama bu aslında vücudun attığı bir imdat çığlığı.
Peki doktorlar tanıyı nasıl koyuyor? Genellikle birkaç adımdan oluşan bir test süreci var. Tam kan sayımı yani CBC bize genel bir fotoğraf veriyor. Ama asıl kilit test ferritin seviyesi. Ferritini vücudunuzun demir bankası gibi düşünebilirsiniz. Kanınızdaki demir, cüzdanınızdaki günlük harçlık gibidir ama ferritin sizin bankadaki tüm birikiminizdir. Aneminin ortaya çıkması için önce o banka hesabının boşalması gerekir. O yüzden ferritin seviyesi sorunu çok daha erken yakalamamızı sağlar.
Evet, sorunu anladık, belirtileri öğrendik. Şimdi en önemli kısma, yani çözümlere geçelim. Dördüncü bölümümüz demir kalkanımızı oluşturmak. Yani bu durumla karşılaşmamak için neler yapabiliriz?
Burada bilmemiz gereken ilk ve en önemli şey şu, yediğimiz gıdalarda iki farklı tür demir var. Hayvansal gıdalardaki hem demiri ve bitkisel gıdalardaki non-hem demiri. Şöyle düşünün, hem demiri ekspres giriş kartı gibi vücut onu anında ve kolayca içeri alıyor. Ama bitkilerden gelen non-hem demiri için biraz daha uğraşmak gerekiyor. Emilimi daha zor ve bazı faktörlerden çok etkileniyor. Yani ne yediğiniz kadar ne tür demir aldığınız da kritik.
İşte bu bilgi, mutfakta yapacağınız küçük değişikliklerle büyük farklar yaratmanızı sağlayabilir. Mesela mercimek çorbası içiyorsunuz diyelim, yanına bol limonlu bir salata eklersiniz, o limondaki C vitamini mercimekteki demirin emilimini roketler. Ama yemeğin hemen üstüne keyif için içtiğiniz bir bardak çay veya kahve var ya, işte onlar içlerindeki bazı bileşenler yüzünden o demirin emilimini resmen bloke ediyor. Bu yüzden zamanlama her şeydir.
Önlemden bahsetmişken en kritik dönem tabii ki bebeklik ve çocukluk çağı. Beyin gelişiminin en hızlı olduğu bu dönemde demir eksikliğine asla yer yok. Bu yüzden uzmanlar ne diyor? İlk 6 ay sadece anne sütü. Eğer bu mümkün değilse mutlaka demirle zenginleştirilmiş mamalar ve sonraki dönemde de demir açısından zengin ek gıdalara doğru zamanda geçmek bir çocuğun hayatına yapılacak en büyük yatırımlardan biri.
Ve geldik son bölümümüze, iyileşme yolu. Diyelim ki tüm önlemlere rağmen demir eksikliği anemisi teşhisi kondu. Panik yapmaya gerek var mı? Kesinlikle hayır. En güzel haber şu ki bu durum tamamen tedavi edilebilir.
Tedavideki ilk ve en yaygın adım ağızdan alınan demir ilaçlarıdır. Burada amaç sadece kan değerlerini düzeltmek değil. Hani cüzdan banka hesabı benzetmesi yapmıştık ya. Amaç sadece cüzdana biraz para koymak değil. Asıl hedef o tamamen boşalmış banka hesabını, yani ferritin depolarını ağzına kadar doldurmak. Peki bu ne kadar sürer? Gördüğünüz gibi tedavinin ilk etkileri aslında 5-10 gün gibi kısa bir sürede kan tahlillerinde görülmeye başlar. Bir ay içinde hemoglobin seviyelerinizde gözle görülür bir artış olur. Ama işte en sık yapılan hata burada başlıyor. İnsanlar kendilerini daha iyi hissetmeye başlayınca ilacı bırakıyorlar. Hayır. O depoların tamamen dolması için tedaviye en az 3 ay, hatta bazen daha uzun süre devam etmek şart. Yoksa sorun kısa sürede geri döner.
Peki ya tedavi işe yaramazsa? Bazen her şeyi doğru yapsanız bile sonuç alamayabilirsiniz. Bunun arkasında ilacı düzenli kullanmamak gibi basit bir sebep olabilir. Ama bazen de daha ciddi bir durumun habercisidir. Belki altta yatan bir çölyak hastalığı gibi emilim bozukluğu vardır ya da fark edilmemiş bir iç kanama. İşte bu yüzden tedaviye yanıt vermeyen anemi mutlaka ciddiye alınmalı ve altındaki neden araştırılmalıdır.
Bu gibi karmaşık durumlarda veya ağızdan demiri midesi kaldırmayanlar için elbette başka çözümler de var. Damar yoluyla yani IV, demir tedavisi depoları çok daha hızlı doldurur. Kan transfüzyonu ise sadece hayatı tehdit eden çok ama çok ciddi anemi vakalarında başvurulan son çaredir. Ve bu kapsamlı analizi hepimizi düşünmeye itecek bir soruyla bitirmek istiyorum. Madem bu kadar yaygın, madem nedenlerini biliyoruz ve madem tedavisi bu kadar basit, o zaman neden hala 21. yüzyılda gezegenimizdeki 2 milyar insan bu önlenebilir sorunla yaşıyor? Bu soru aslında sadece sağlıkla ilgili değil, gıda adaleti, eğitim ve küresel sağlık politikaları hakkında bize çok şey söylüyor, değil mi?